Şey, YouTube kanalımıza üye olmak için e, buralarda bir yerde bir tuş var. E, oraya basarsanız abone olursunuz. Ha.
Merhaba arkadaşlar, Crystal Gaming'ten ben Davut. Ee, bu videoda sizlere Ping Tab pluginini göstereceğim. Ee, hemen nasıl gireceğiz ona geçmiş. Burada Ping Tab plugini. Plugin'i indiriyorsunuz. Şu sağdaki download kısmından. Ee, tekrar download'a basarak indiriyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra indirdiğiniz e, plugin'i Bukkit klasörünüzün içine atıyorsunuz. Server'ınızı çalıştırdıktan sonra oyunu açıyorsunuz. Ee, şimdi hemen plugin'e geçelim. Gördüğünüz gibi tab'a bastığım zaman e, ismimin sağ tarafında pingim gözüküyor. Ping ne demek arkadaşlar? Ee, gecikme, yani ping ne kadar yüksekse oyununuz o kadar donar arkadaşlar. Bir şey yüklüyor veya indiriyorsanız ping yüksek olur arkadaşlar. Ee, ping budur. Slash ping yazarsanız buradan da görebilirsiniz. Veya ping mesela buraya birisinin ismini yazarak onun pingini görebilirsiniz. Real single. Ee, şu ping komutunu oyuncular kullanabilir ama ping isim komutunu e, oyuncular kullanamaz sanırım arkadaşlar, bildiğim kadarıyla. Ee, ping help var mı? Ping help yok arkadaşlar. Ee, plugin'i Türkçeleştirdim biraz. Reload yapalım. Yani güncelleyelim server'ı. Tekrar bakalım. Ping yazıyorum. Burada ping durumun otuz bir M S diyor arkadaşlar. yirmi yedi M S. Ping real single diyelim. Real single adlı üyenin ping durumu otuz beş M S arkadaşlar. Böyle de Türkçeleştirdim birazcık. Ee, nasıl Türkçeleştirileceği, nasıl Türkçeleştirebileceğini size göstereyim hemen. Bu dosyayı e, masaüstü e, Bukkit klasörünüzün içinden plugins klasörü, daha sonra pingtab ve config nokta yml dosyanızı açarak bulabilirsiniz. Ee, şu en üstte pingtab, burada şu başında kare olan şeyler mesajdır arkadaşlar. Yani şöyle gördüğünüz gibi bu bize anlatıyor, yani siz buraya kare koyup bir şey yazarsanız bu plugin ile alakalı hiçbir şey olmaz, yani plugin'i bozmaz. Bu bir açıklama satırıdır arkadaşlar. Disable tab diyor. Ee, bunu true yaparsanız tab tuşuna bastığımız zaman gözükmez arkadaşlar. Ee, şu en alta ineyim ben. Burada ee, bunu ellemeye gerek yok. Şurada nasıl buluyor? Neredeydi? Evet. Şurada yüzde işareti player name demek. Player o yani oyuncunun ismi demek. Yani player name diyelim ki Real Single. Real Single adlı oyuncunun diyelim, şuraya üyenin değil.
Oyuncunun ping durumu. Bu da ping vs ping demek arkadaşlar. Ee, <clears throat> bir üstte de bir slash ping yazdığım zaman ping durumun bunu söyleyecek yani. Bu ping isim yazdığım zaman bu mesajı verecek. Sadece slash ping yazdığım zaman da bu mesajı verecek arkadaşlar. Plugin ayarları bu kadar. Burada good ping falan var. Bunları ellemeyin. Bunlar varsayılan ayarlar. Ee, e, evet. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere.